Şu durumu düzeltmek istiyorum sevgili dostlarım. Hem YouTube kanalında, yani YouTube platformu içerisinde hem de TikTok'ta şöyle bir gezinirken Noel'de Shiba Coin ve Dogecoin'in yükseleceğiyle ilgili ya da diğer kripto para birimlerinin Noel'de, hani Noel'e beş gün kaldı, Noel'e altı gün kaldı, Noel'de bu kripto para birimlerinin yükseleceğini tahmin eden yorumcular var. Fakat şu durumu düzeltmek istiyorum. Hemen şöyle sağ alt taraftan tarihlerimize bakacak olduğumuz zaman bugün ayın yirmi altısı, görüyorsunuz değil mi? Noel iki gün önceydi, yani yirmi dört Aralık'taydı. Noel'le yılbaşını birbirine karıştırmayın arkadaşlar. Noel ayrıdır, yılbaşı ayrıdır. Noel yirmi dört Aralık'ta Hazreti İsa'nın tekrar dirileceğine inanan Hristiyanların topluluğu geleneksel kutlama törenidir. Bunun da altını çizerek ayrıyetten belirtmek istiyorum. Çünkü bu durum gerçekten can sıkıcı oluyor. Herkes Noel'den bahsediyor ama aslında Noel yirmi dört Aralık'ta kutlanır. Onu da Hristiyanlar kutlar. Yılbaşı ise otuz bir Aralık gecesi tüm dünya kutlar. Yani demek istediğim Noel ile yılbaşını birbirine karıştırmayın. Şimdi Shiba'nın şöyle bir fiyat tahmininde bulunacak olursak, daha doğrusu fiyat tahmini değil de şöyle söyleyeyim sizlere. Biliyorsunuz ki Shiba Ocak ayında yeni ortaklıklar kuracak, yeni güncellemeler piyasaya sürecek. Tabi bu Shiba, hani Shibarium'un bir Ocak'ta gelecek hikayesi artık yılan hikayesine döndü diyebilirim. Ha, Shibarium gelmeyecek değil, gelecek ama yine bir erteleme geldi sanırım ya da büyük bir ihtimalle büyük bir sürpriz yaparak bir Ocak'ta tekrar hani karşımıza çıkabilir. Geçen gün de bahsettiğim gibi Shiba, tamam mı, bir çıkış noktası arıyor. Yani o çıkış noktasını bulduktan sonra Shiba hani gerçekten güzel yükselişler yapacak ama buradaki sorun Shiba'nın çıkış noktasının hala daha bulamadığı. Yani bu videonun konsepti aslında bu Noel durumunu biraz düzeltmek istedim. Yani herkes Noel'le ilgili videolar yapıyor. Yani Noel'e işte beş altı gün kala X coin ne olur? Hani insanları yanlış yönlendiriyorlar. Aslında Noel yirmi dört Aralık'ta kutlanılan Hristiyanların dini törenidir. yirmi dört Aralık'ta Hazreti İsa'nın tekrar dirileceğine inanırlar. Bir de şu Noel ağacı mevzusu var. Arkadaşlar Noel ağacının mevzusu şöyle. Noel ağacı diye bir şey yok. Yılbaşı ağacı. Şimdi herkes biliyorsunuz ki yılbaşına hani on gün on beş gün kala yılbaşı ağacını dikiyor. Yani evinde hazırlıyor bir hafta on gün kala. E ne oluyor bu durumda? Hristiyan topluluğu da zaten hani yılbaşı ağacını biliyorsunuz on gün on beş gün önceden evinde hazırlıyor. Bu sefer insanlar şey zannediyor. Hani bunlar Noel'i yılbaşı ağacı, hani Noel ağacı olarak adlandırıyor ama aslında Noel ağacı diye bir şey yok. Hazreti İsa'nın dirileceği günü niye yılbaşı ağacıyla kutlasınlar? Sizlere de bu videoda bu iki durumdan bahsetmek istedim. Tabi bu durum biraz konseptimizin dışına çıktı ama hani insanları bilinçlendirmek istedim. Bol kazançlarınız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgili dostlarım, yüzde kırk daha fazla kar elde etmek istiyorsanız M X Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız on yedi P K B, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız M X borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini yüzde kırk daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız M X Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.